Selamlar değerli takipçilerim. Bugün sizlerle hayatımızın belki de en önemli konularından birini konuşacağız. Sevgili nasıl bulunur? Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, sevgili bulmak için çıkılan yolculuk aslında kendimizi bulma yolculuğudur. Bu yüzden ilk adım, kendinle barışık olmak ve özgüveninle yola çıkmaktır. Bak, şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sevgili aramaya başlamadan önce kendine şu soruyu sormalısın: ben nasıl bir insanım ve nasıl bir insan arıyorum? Bu soru, yolculuğunun pusulası olacak. Hobilerine yönelik kurslara katılabilir, spor aktivitelerine başlayabilir veya gönüllülük çalışmalarında yer alabilirsin. Bu ortamlarda seninle benzer ilgi alanlarına sahip insanlarla tanışma şansın çok yüksek. Sosyal çevreni genişletmek, yeni insanlarla tanışmanın en doğal yolu. Peki ya sosyal medya? Evet, günümüzde önemli bir araç ama dikkatli kullanmalısın. Sosyal medyada gerçek kimliğinle var ol ve samimi ol. Sahte profiller veya abartılı paylaşımlardan uzak dur. İlişki kurarken en önemli nokta, karşındaki kişiyi dinlemek ve anlamak. İyi bir dinleyici ol, empati kur. Aceleci davranma, her şeyin kendi doğal akışında gelişmesine izin ver. Değerlerine saygı duyan ve seni olduğun gibi kabul eden birini aramak çok daha sağlıklı. Sen olduğun gibi değerlisin ve seni olduğun gibi sevecek biri mutlaka var. Şunu da unutma, mükemmel insan aramak yerine, seninle uyumlu, kırmızı bayraklara dikkat et. Eğer karşındaki kişi sürekli yalan söylüyor, manipülatif davranıyor veya seni değersizleştiriyorsa, bu ilişkiyi gözden geçirmelisin. İlişkilerde dürüstlük ve şeffaflık çok önemli. Beklentilerini ve sınırlarını net bir şekilde ifade et. Karşındaki kişinin de aynısını yapmasına fırsat ver. Sevgili ararken en sık düşülen hatalardan biri, kendimizi değiştirmeye çalışmak. Bu süreçte kendini geliştirmeye odaklan, yeni şeyler öğren, yeni deneyimler yaşa. Sabırlı ol. Doğru kişiyi bulmak zaman alabilir ve bu gayet normal. Ve son olarak, unutma ki mutlu bir ilişki için önce kendinle mutlu olmalısın. Başka birinin seni tamamlamasını bekleme, sen zaten bütünsün. Sevgili bulmak için çıktığın bu yolculukta en önemli şey, kendine karşı dürüst olmak ve içindeki sevgiyi önce kendine vermek. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.